Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Hasan Çağrı Güngör. Kanalı takip edin, yorum yapın, ee, biraz tavsiye verin. Bir de ukala ukala mesajlar atın. Çünkü siz atmayınca hocam çok iyi, çok güzelsiniz, efsane. Ben de kendimi bir bok <laughs> zannediyorum. O yüzden biraz daha şey yaparsanız, e, eleştirileri dozunu arttırıp e, senin yapacağın işi falan diye. Ee, soru demişken birkaç soru vardı. İşte bir tanesini geçen ders cevapladım. Ee, işte ne kadar detaylı olacak? Bayağı detaylı olacak. Admin paneliymiş, bilmem neymiş. Sanal postmuş. Gerçekten yayınlama. Öyle şey değil. Vercel, Mersel, Cartcut, Heroku'da değil. Heroku'da yayınlanır mı arkadaşlar? Biz memur çocuğuyuz. Heroku'nu saatle alıyor. Saatle bir dolar alıyor. Hani öyle bir şey yapamayız. Biz Ubuntu Server doksan lira aylık yapıştıracağız, gideceğiz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi gerçekten yayınlayacağız yani, öyle hikaye değil. Ee, bir de kırk yaşında yazılımcı olabilir miyim? Aa, bilmiyorum. Olursun bence. Ama genelde şey yaparlar. Bu Akasya A V M'de falan çalışan yazılımcılar var ya Levent'te. Olamazsın. Niye? Çevresindeki herkes öyle zannediyor. Bütün dünya Akasya A V M. Evet, ofiste bir günüm nasıl geçti diyen yazılımcı olmayan yazılımcılar var bir de. Şimdi bugün daha ofansif oldum. kırk yaşında yazılımcı olabilirsin. Eminim yüzde yüz. Olanları gördüğüm için söylüyorum. İkincisi, bakın kırk yaşında emekli oluyordu insanlar. Yorum yok. altmış beş yaş oldu. Arada kaldı yirmi beş yaş. <laughs> Ne yapacaksın yirmi beş yıl? Olursun tabii ki. Çıkar kırktan yirmi beşi kaç yapar? on beş yapar. Ya on beş yaşındasın aslında sen. Değerli abim. on beş yaşındasın. Şimdi odana git. Islak mendilini al. Kapıyı kilitle. Klavyeni temizle ve kod yazmaya başla. Ve biz de devam edelim. Şimdi şöyle bir problemimiz var. Bakın. Şu bizim ana sayfamız. Ben buraya kategorileri açacağım. Oyun, moyun falan. Yalnız burası ana sayfa. Şimdi biz değişkenleri nasıl atıyoruz? Hangi değişken? Model'daki. View'la. Ama view U R L'e bağlı. Yani sadece ana sayfada çalışır. Değil mi? Benim öyle bir view yapmam lazım ki her sayfada çalışsın. Ana sayfa hakkımızda iletişim. Neden? İlk dersleri hatırlayın. Ne dedik? Header, footer her sayfada var. O zaman öyle bir değişken yapmam gerekiyor ki her sayfada olsun. Evet, şimdi kodları açtım. Context processors, processors nokta py diye bir dosya oluşturmam lazım. Adının ne olmasına gerek yok ama genel tabir o. Nerede olacağı da önemli değil. Bu arada bakın bunu da şey sormuyorsunuz ama ben merak ediyorum. Ya bu dosyaların böyle tam burada mı olması gerekiyor? Yok. Arabadasınız diyelim. Değil mi? Arabada mesela ehliyeti, ruhsatı nereye koyarsın? İşte yukarı koyabilirsin, değil mi? Yan şeye koyabilirsin, değil mi? Kelebeği nereye koyarsın? Sola koyarsın falan gibi, hani ama istediğin yere koyabilirsin. Önemli olan ihtiyacın olduğu zaman nerede olduğunu bilmendir yani. Burada da öyle. Bakın mesela geldim. Şuraya koydum.
Buraya değil. Nereye koyuluyordu ya bu? Ha. Şuraya koydum. Genellikle bunun içerisine koyarız. Niye? Burası ana core, core app ya. Buraya bir tane yazması çok zor bir dosya ismi oluşturalım. Context context processors nokta py. Buraya Ali Ayşe'yi seviyor nokta py da yazabilirsiniz. O size kalmış. Context processors nokta py dedim. Evet. Şimdi bakın, bu aslında bir view ama global, global, yani her yerde çalışan bir view. Şimdi ben bu view'da bazı değişkenleri kurtarmak istiyorum. Bunlardan bir tane kategorileri yazdıracağım ya. O yüzden bakın diyorum ki git şuraya. Şeyler neredeydi? Ürünlerdeydi. Ürünler models'ta. From ürünler nokta models import kategoriler dedim. Tamam. Sonra def kategoriler dedim. Bak, aynı bir view gibi buradan bütün kategorileri çektim. Şimdi kategorilerde bakın şöyle bir şey var. Menüde göster seçeneği olanları buraya. Belki bir milyon tane kategori var. Şimdi ben bunu daha önce anlatmadım büyük ihtimal. Biraz bahsetmiş olabilirim. Konuyla alakası var mı? Çok yok. Dijital pazarlamayla, dijital pazarlamayla alakası var mı? Çok var. Şimdi ne demek istiyorum? Bakın şimdi biraz anlatmıştım sanki. Google'ı açtım arkadaşlar. Bu arada Google kullanmayın. Brave falan kullanın. DuckDuckGo kullanın ama Chrome kullanmayın yazılım yazmak dışında. Şimdi kullanın isterseniz ya, Firefox falan da istediğinizi kullanın ya, vazgeçtim. Konuşacağız diye konuşuyoruz. Bir şey söyleyeceğiz diye. Neyse. Brave de bu arkadaşlar. Brave. Bu. Brave. Ya bu işte hani şey, çok Amerika beni izliyor falan filan diyorsanız, tamam mı? O zaman ee, bunu şey yap, yani bunu kullanabilirsiniz. Amerika sizi izliyorsa eğer ve siz de izlenmesini istiyorsanız. Bu yetmiyor ama buradan <laughs> başlayabilirsiniz. Şimdi ey Amerika. Ne diyorduk ya biz? Nereden geldik buraya ya? Ne yapıyorduk? Islak mendil. Bir saniye. Çok özür dilerim. Ee, ha. Kategoriler. Ha tamam. Şimdi özür dilerim. Trendyol. Şimdi bak Trendyol'da değil mi? Trendyol'da kaç kategori var? Trendyol'da kaç kategori var? Bak şurada var bayağı, değil mi? Kaç tane? iki yüz tane say. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin dört yüz, bin altı yüz, bin sekiz yüz, iki bin. Tamam, iki bin tane mi kategori var? Yok işte, daha fazla var. Nasıl daha fazla var hocam? Bak gir bir tane kategoriye şimdi. Tamam mı? Şunlardan birine girelim. Gömlek. Nasıl listeleniyor? Ha, tam bu da böyle listeleniyor. Şuradan bulabilir miyiz? Bu yasal mı? Robots nokta T X T'ye girdim. Şimdi buradan sitemap'lere bulalım. Sitemap'leri kaldırmışlar mı? Hmm.
Harbi kaldırmış artık. Bak bunlar artık buradan bu ChatGPT çıktıktan sonra robotlar bunlar hep böyle önlem aldılar. Sitemap nokta X M L şifreli bu da. Tamam. Ya şöyle anlatayım. Bak site trendyol nokta com dedim ya. Sayı gösterecek mi? Şimdi şöyle baktığınızda burada bak toplamda bunun bir yirmi otuz milyon sayfası var, tamam mı? Veya şöyle yapalım, daha mantıklı olur. İşte araç, hep araç, otomobil. Öyle araç tutkunu bir de değilim de siz seviyorsunuz diye şey yapıyorum. Araç niye olur? Araçlarda bardak tutacağı, araç bardak tutacağı dedim. Şimdi bakın Trendyol geldi mi? Geldi. Bak araç içi bardaklık. Araç içi bardaklık diye bakın bir kategori var. Şimdi bu kategori şurada var mıydı? Bakın burada belki <laughs> vardır ama ev mobilya yok bile. Yani anlatmak istedim. Bütün kategorileri burada göstermiyorlar ama kategori açmak önemli. Niye önemli? Bak burada yazınca çıktı çünkü. Şu ürün çıksaydı bu ürün stokta bitince ne olacaktı? O S E O'da yani arama motorunda çıkmayacaktı. Çıkmayınca ne olacak? Trafik kaybedeceksin. Trafik çok önemli. Hocam bana ne ya, ben yazılımcıyım diyemezsin. Ve özellikle e-ticaret çalışıyorsan falan bunları içinden geçiyor olman lazım. <coughs> Evet. Böyle araç bardak. Allah size en güzel arabaları nasip etsin arkadaşlar. Siz de çalışın tabii. Ee, umarım gönlünüze göre araç bardak tutacağınız olan bir aracınız olur. Şimdi ama model arttırın. Tamam, al, al ufaktan bir tane Honda Civic yumurta kasa mı diyorlar. Yapıştır gitsin. Evet, ondan sonra arttırırız parça parça. Şimdi konuya dönelim. Ha, biz de bu kategori aktif mi değil mi? Ben şimdi sekiz dakika bunu mu anlattım? Özür dilerim. Şimdi ama bu önemli oluyor bazen bunlar, biliyor musunuz? O yüzden kategoriler tamam. O zaman şu models'a geleyim. Bir de sayfada göster seçeneği ekleyeyim. Menüde göster. Tamam mı? Bak şimdi. Help text'miş, pardon. Pardon, pardon, pardon. Menüde göster. Menüde göster. True. Normalde false olsun. Sonradan true yap. Yani normalde true olsun. Sonradan false yapabileyim. Boolean file. Yani true false bir sıfır. Tabi böyle bir şey bak model'a ne eklersem ekleyeyim hemen ne yapıyoruz? Make migration, migrate. Tamam, bunları yaptık. Şimdi context processor'e geri geldim. Hepsini seçmiyorum o zaman. Objects filter diyorum. Objects filter. Aktif mi değil? Menüde göster mi? Göster. True. Menüde göster true. Evet. Bak şimdi kategoriler, kategoriler. Tamam. Bunda bunun isminin aynı olması sıkıntılı mı? Umarım değildir. Şimdi ben bu context processor'ü yaptım. Bunun adı başka şey de oluyordu. Olabilirdi. Şimdi Ali Ayşe, Ali Veli seviyor. Ali Veli değil pardon. Ne? Ali Ayşe'yi seviyor.
Karşıyız öyle şeyler arkadaşlar. Şimdi babamız bizi yetiştirmedi. Bunu arkadaşlar bir yere eklememiz lazım. Context processor. Ha bak burada diğerleri. Bak bunların adının hepsi context processors ama öyle olmak zorunda değil. Şimdi geldim buraya. Bakın ürünler nokta context processors nokta kategoriler demiş. Doğru değil. Shop nokta context processors nokta kategoriler. Çünkü bu shop'un içinde ya. Bak shop'un içinde gördünüz mü? Burada context processors. Heh. Bak şimdi ne olacak? Çalışması lazım. Bakalım şimdi öylesine bir yere ekleyeceğim. Nereye ekleyeyim? Bak. Base'e geldim. Bu row'un hemen üstüne. Kategoriler. Tabii kategoriler de çok yanlış bir isim oldu. Niye biliyor musunuz? O kategoriler her yerde o, o isim kullanılır. Başka biriyle karışabilir. Zaten çıkmamış. Ha geldi bakın sabun. Çöp kutusu. Evet ama kategoriler yapmayalım ismini, olur mu? Niye biliyor musunuz? Şimdi kategorileri her yerde kullanıyorsun ya. O da değişken, o da değişken. Onlar birbiriyle o onu düşüş yapar. Menü kategoriler olsun. Olur. Tamam. Eyvallah. Şimdi menü kategoriler. Tamam. O zaman ben bunu menüye ekleyeceğim. Base'e geldim. Bak kategorileri bulalım. Nerede? Header diye bir yerde yapmamışım ama baştan sağma iş mi yapıyoruz? Menü nerede? Heh, şurada nav. Bunu alalım, parçalayalım mı? Kalsın mı burada? Hadi kalsın şimdilik, sonra parçalarız. Bak drop down olan şu. Tamam mı? Something else here. Buraya tüm kategoriler diyoruz. Ama şu an çalışmayacak. Tamam, şuralara bak. Bunların hepsi birbirini tekrar ediyor. Gördünüz mü? Aynı şey aslında. O zaman buraya bir for döngüsü. For döngüsü şuraya tam böyle yapıştıracağız. For döngüsü yapmak için bu. Kategori in kategoriler değil. Kategori in menü kategoriler artık. Bak şu tekrar edenlerden bir tanesini alacağım. Tamam. For döndürecek onu. For'un olayı o zaten. Şimdi buraya da o zaman ne diyorum? Kategori isim. Şimdi buraya da kategori detay sayfası yapmıştık. Onu buraya yollamamız lazım. Yüzde yüzde U R L. Şimdi name'i neydi? Bak göstere göstere. Name'i neydi? Kategori detay. Bunu yazmak zorundasın. Eğer U R L ile yapıyorsan bunu yazmak zorundasın. Kategori detay. O zaman kategori detay. İyi de kategori detay bir tane değil ki. Her sayfanın kendi kategori detayı var. O zaman onu onu diğerlerinden ayıran şey neydi? Slug. Slug. Slug'tı. O zaman kategori nokta slug. Slug. Şimdi inşallah çalışacak. Çalışmazsa canım sağ olsun. Kızar mısınız? Şimdi Evet, bak sabun geldi. Sabunda ürün yok. Kozmetik. Dur şimdi oyuna girelim. Onda vardı. Heh. Hepsinde ürün yokmuş arkadaşlar. Diğer. Resim no attribute. Bak diyor ki resim diyor kategorinin resmini girmemişsin diyor. Ürün resim mi girmemişsin diyor. O yüzden hata verdim diyor. Şimdi bak bu başka bir problem biliyor musunuz? Şimdi bir ürünün resmi yoksa hata veriyor. Bu ciddi bir problem. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Şu an yapmayacağım ama hani resim varsa göster, yoksa default bir resim göster denir ya. Placeholder product, placeholder product image. Şöyle bir şey eklersiniz onun yerine. Gördünüz mü? Değil mi? Hatırladınız, gördünüz. Evet. Tamam ama yaptık bak kategorileri. Şöyle de kategoriler yazdık mı bizden iyisi yok. Şimdi ama context processor'ü anladınız değil mi? Anlatabildim mi yani? Neymiş context processor? Öyle bir değişken yapıyorsun ki hep public oluyor. Her yerde. Hocam hepsini öyle yapak ne güzel o zaman. Ne uğraşıyorum ben? Mantıklı. Ama performansa zarar verir falan deyip kurtulacağım bu işten. Büyük ihtimal öyledir. Şimdi hepsini her yerde çekersen sıkıntı, sakata gelirsin. Ama bizim elli tane ürün olan sayfamızda da çok da önemli mi? Değil aslında da işte her şeyi doğrusuyla yapmak lazım. Bak kategorilerim geldi abi. Şimdi ama bak burada da şöyle bir durum var. Abi diğer en sonda oluyor. Kozmetik falan. Burada bir sıralama yapalım değil mi? Sıralama yapalım. <clears throat> Şimdi nasıl sıralama yapalım? Diğeri mesela en son koyalım falan filan gibi. Ya o da çok uzun olacak. Şu en azından şu isme göre falan sıralayalım. Bir şey daha öğrenmiş olalım değil mi? Belki öğrenmişizdir. Bakayım öğrenmemişiz. Şimdi e, context processor'e geldim. Bak burada filter diyor ya. Order. Order ne demek? Order. Sipariş demek değil miydi? Order by. Sırala. Şimdi order by isim. İsme göre sırala. Tersten sıralamak istersem eksi isim derim. Eksi isim. Şimdi bak gel. Ha. Zaten böyleymiş. Eksi isim diyelim. Ha, şimdi daha iyi oldu. Ama bu tabi nasıl böyle buraya geldi ya? A, B, C, D, E, F, G. Evet. Ha, D. Evet. Şimdi <laughs> ha, iyi gidiyor bence. Bak menü de yaptık. Her yerde çalışır ha. <laughs> Daha burada çalışsın. Bak şimdi buraya da gireyim. Ürüne. Bak burada da çalışıyor. Gördün mü? Yani her yerde, her sayfada çalışıyor. Olayı bu zaten context processor'ün. Hadi Allah'a emanet. Dua edin. Ee, şey kanalı likelayın. Abone abone olun. Zile basın. Videoya yorum yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.